Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 26 Ocak Cuma İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cuma'nız hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar. İnşallah sağlığınız, keyifleriniz yerindedir. Bugün iki tane yerli yarış programımız var. Şu anda görmüş olduğunuz İzmir programı. 6 koşulu bir program ve akşam koşusunda gündüz de Antalya'da yine tek altılı bir programımız arkadaşlar. İzmir programının sonunda yine Antalya şablonu yer alacak. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bu arada şu an programı yaparken arkamdan da yağmurun sesini duyuyorum. Yani İzmir'de bir yağmur başladı. Pistler büyük ihtimalle biraz nemli olacak herhalde. Ama çok sağanak bir yağış değil. Orta seviye bir yağmur yağıyor. Hava durumuna baktığım zaman yarın yani yarış günü yağmur gözükmüyor ama bu yağmur sabaha kadar sürer mi sürmez mi onu da bilmiyorum. Artık Allah'ın takdiri diyelim bunu. Bu arada dünkü İzmir programımız tutan arkadaşlarımız olmuş. Onlara hayırlı olsun. En azından güzel bir harçlık denk geldi. 4790 lira civarında bir altılı para verdi. Tutan arkadaşlara hayırlı olsun. İnşallah daha büyük ikramiyeler dileğiyle diyelim. Ve fazla da vaktinizi almadan yarış programımıza yavaş yavaş da olsa geçelim. Çünkü zaten altı koşulu bir programımız var. Bunu da en azından sizlere anlatmaya, yorumlamaya başlayayım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar tekrardan söyleyelim ve günün birinci ayağı saatler 19'u gösterirken Hüseyin Özsakallı adına koşulacak olan kısa vade aldı. Dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışıyla başlıyoruz ve 9 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman 8 nolu No Heart bu Corinthian temsilcisi Mehmet Kaya'yla start alacak olan safkan yeni yıla kazanarak girdi ve güzel formunda artıran bu safkan bana göre bugün kazanmaya da çok yakın gözüküyor. Benim de bugün net favorilerim arasında 8 nolu No Heart gözüküyor Mehmet Kaya'yla. Tabii yakın rakipleri kimler? Bana göre 9 nolu Süper Sivit. Bu Süper Sivit temsilcisi Nevzat Avcı'da yine son 4 yarışın 3'ünü kazanmış bir isim. Bana göre en sert rakip konumunda. Daha sonra 2 nolu Ayur Namat bir Nativan temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan bu safkanda son 4 yarışta 3 tane ikincilik yapmış bir isim. Yani her an hazır kıta birinciliğe bir anda fotolayabilecek kadar formu olan bir isim. Bir de bunların yanına ben Altınoğlu Galway Scandy, bu Sydney Candy temsilcisi Ali Yıldız da yine son 5 yarışın 4'ünü kazanmış bir isim. Bir tanesinde ikinci olan bir safkan. Yani demek ki bugün kazanmaya seven safkanların mücadelesini seyredeceğiz. Benim de sıralama 8, 9, 2, 6 şeklinde oldu arkadaşlar. Günün ikinci ayağı bir satış koşumuz var. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum yarışıyla ve 6 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman önce bir fiyatına bakalım.
Yine 600'lerden başlıyor. İyi, bunlar 350'ymiş. Bunlar <laughs> ucuz fiyata gidiyor arkadaşlar. 330'a düştü. En alttaki 310. İyi bakın. 310'a var. Pazarlık payıyla 300'e kapatırız arkadaşlar. Evet, burada Altınoğlu Apolix bir Trapaşot temsilcisi. Gerçekten Trapaşot'un da güzel tayları çıkıyor. Anne kanatlarına baktığınız zaman Yanabuska sağlam bir orijine benziyor. İbrahim Sefa Söğüt'le oldukça uygun kilosuyla ve Safkan inişli çıkışlı bir grafik çiziyor ama ondan evvel iki tane arka arkaya kazanmış olduğu bir yarış var. Bence son altıncılığı ölçü almamak lazım. Safkan sanki bu yarış için etkili bir yarış çıkaracak izlenimi veriyor. O yüzden uygun kilosuyla Altınoğlu Apolix bana göre satış koşusunda ilk sırada yazılması gereken isim. 2 nolu Birland, bir Raco de la Paz temsilcisi. Halil Kaplan'la start alan Safkan'da son iki yarışını arka arkaya dördüncülükler tamamladı. Biraz sık koşuyor ama herhalde bu sık koşması biraz Safkan'ın biraz formunu da herhalde iyi bir yönden etkiliyor olsa gerek ki Safkan'ın ilgileri bu Safkan'ın da bu yarışa yine katılmaya göstermişler. Çünkü geçen hafta da bir Safkan yarış koşmuştu. Bir de bunların yanına ben 3 nolu The Family of Ada, bu King Alp temsilcisi de Gökhan Gökçe'nin en azından güzel performansı var bu Safkan'da. Bu gruba dahil edip ben 6-2-3 olarak önereceğim arkadaşlar. Günün 3. ayağı handikap 15-3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum yarışı ve 5 safkanın yer almış olduğu koşuda, evet, yine 5 safkan var ama inanın çok zor koşu gözüküyor. Yani benim her zaman söylediğim şey var. Az sayıda kayıtlı olan yerler bana göre en zor yerlerdir. Yani tamam, burayı eğer çok sıyrılmış bir safkan varsa alıp götürüyor. Zaten fark etmiyor. 3 atla koşsa 20 atla koşsa da götürüyor bir şekilde. Ama öyle birbirini kollayan rakipler birbirine yakın seviyede olunca da işte biraz orada biraz sakatlık <laughs> olabiliyor. Ben her şeye rağmen 3 nolu Berit, Natima temsilcisi Gökhan Gökçe start alacak olan safkan. Son kazanmış olduğu güzel yarışı ve formunu artıran bu safkan ben de bir tık da olsa ön planda. 1 nolu Thunder, Cem Cem'in temsilcisi Muhammed Bir Bilgi de start alan safkanda. Yine bu yıl iki yarış koştu ve ikisinde de ikincilikler ayrılan bu safkan mesafeye de yatkın. Şu anda en iyi derecede bu safkanda gözüküyor. Biraz rakiplerine oranla birkaç kilo fazla olsa da bence bu safkanı da bu gruba dahil edip bu ayağa 3 ve 1 olarak geçebiliriz. Ben de 3 ve 1 biraz daha ön planda. Ama bir üçüncü safkan yer arayışına girmek isteyenlere 50 günlük aradan sonra start alacak olmasına rağmen iyi hazırlıklarla bu yarışa gelecek olan 2 nolu Birdwood. Bu Super Saver temsilcisi Nevzat Avcı ile bana göre bu ikilinin öndeki iki saydığım ismin en ufak hatasını affetmeyecek konumda olmasını beklediğim bir safkan. Yani 3-1 daha sonra 2 olarak önereceğim. Hatta 3-1'in yanına 2'yi de ilave edip ön plana alabiliriz yani 2'yi de. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde kısa vade 8, 4 yaşlı Arapların 1600 metre kum yarışı ve 6 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman Evet, yine ekranlarda Altınoğlu o bir çelik, yani o bir çelik yine <laughs> karşımızda bu Kalber temsilcisi Tolga Yıldız'la bu yıl iki yarış koştu. İkisini arka arkaya kazandı sentetik yarışta. Safkan şu anda piyasada ne varsa parselleri toplamaya çalışıyor. Bana göre de haklılar ilgilileri. Çünkü neden? Şu anda asıl büyük rakipleri henüz daha start almamışken en azından ne varsa ne yok. İzmir, Bursa, İstanbul fark etmez. Antalya Allah kazanmaya gider. Bunu kim olsa ki herkes yapar. Elinde böyle bir fırsat varken yapar çünkü böyle bir imkanı varken. O yüzden ben Altınoğlu o bir çelik bence güzel rakipleri var, iyi rakipleri var. Ama ben yine de bu safkanın bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim de banko safkanın oldu Altınoğlu o bir çelik Tolga Yıldız ile. Günün 5. ayağı şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum yarışına geldik ve 6 safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman bu mesafelerin etkili ismi olan ve son güzel birinciliğiyle 10 yaşına gelmiş olsa da 2 nolu Bombacan, bu Kıvançcan temsilcisi Kadir Tokaçoğlu bence uygun rakipleri arasında yine kazanmaya çok çok yakın gördüğüm isim. Güzel de form yakaladı. Bence bu yarışta kazanması en normal sonuç olarak gözüküyor. Benim ikinci banko safkanım 2 nolu Bombacan oldu Kadir Tokaçoğlu ile arkadaşlar. Günün son koşusuna geldik. Şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum yarışına. Ve 9 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman bir satılık safkan var. Her zamanki gibi bakıyoruz. Evet, 600.000 TL var mı? Çıkaran artıran. Evet, ben de burada favorilerden favori olarak satış levhası olan 4 nolu Big Sattler'ı ön plana aldım. Bu Speedy Volt temsilcisi Erhan Aktu'yla. Bu arada form yakalamaya başladı. Formunu yükseltmeye başladı. Bence bu safkanın iyi hazırlıklarıyla da burada benim ilk sırada şans verdiğim isim oldu. 4 nolu Big Sattler. 8 nolu Seddül Bahir, bu Torok temsilcisi Mürsel Kayış'ta yine son dördüncülükten sonra formunda biraz kıpırdamalar olan safkanda bence uygun rakipler arasında biraz daha ön plana aldım. 5 nolu Everything Alright, bir liner temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olan safkanda iki tane birincilik yaptı. Sana bir ikincilik ama bir 5 ay civarında bir arası oldu. Ama idman durumuna baktığım zaman da iyi hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. Bence bu safkanı da ihmal etmemek lazım. Çünkü bazı safkanlar gerçekten güzel bir dinçlik yarışı çıkartabiliyor. Bu 5 nolu Everything Alright'ta bence yazılması gerekir. İyi bir safkan çünkü. 7 nolu Ribando Mendi temsilcisi Ali Yıldız'la start alan safkanda yine istikrarlı ve formda gözüken bir isim. Ve 1 nolu Kafkas Bey. Bosnex'in güzel temsilcisi olan safkanda Mertcan Akın'la Apranti kilo indiriminden de faydalanan bu safkan iyi formuyla ve iyi rakiplerden gelen bu safkanda bence bu grupta dahil edip ön plana yazabiliriz. O yüzden benim önceliğim 4, 8, 5, 7, 1 oldu. Ama bu saydığım isimlerin dışında at yazmak isteyenlere de 2 nolu Touch of Heaven ve 6 nolu Dream Dust'ta önerebileceğim diğer isimler. Zor bir koşu. Zaten şuraya baktığım zaman 9 atın 7'sini verdik. Yani geri kalan 2 safkanı vermedik ama <laughs> Gelir mi? Gelir. Valla ben bu tip yarışlarda genelde eğer imkanım varsa son ayakta benim kendi oyun yaptığım zamanlar için diyorum. Kapatıyorum çünkü şeytan doldurur derler ya, o hesaba getiriyorum. Ama tabii ki benim çalışmalarımda 4, 8, 5, 7, 1 biraz ön planda, 2, 6 da hemen yanlarında çıkan isimler. Arkadaşlar hemen şablonumuzu paylaşalım vaktinizi almadan. Hemen İzmir şablonu hemen arkasından dediğim gibi Antalya şablonu yer alacak. Şimdiden herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.